Yorumlarınız nedir Gold Souk'a ilişkin?
Ee, ben az öncekini iade edip bunu almaya karar verdim.
İade almazlar bence, onu da al, bunu al.
Şunu da eşime alacağım.
Aa, bence şunu al, evet, şu ikincisini al.
Ya da şunu.
Beğenir yani, giyer.
Altı üstü elbise giyerim.
Wow.
İçeriden bakamıyor muyum?
Bakarsın da. Sor bir. Evet, şu andan şu an içeriden çekiyoruz. Tabii iç kısmından şey görünmüyor, pırlantası. Ama en azından nasıl bir şey olduğu da görünüyor böyle komple. Devasa bir şey. Bakın Gold Souk'un hangi kapısından girdiğinize göre yeri değişiyor. Üçüncü kapıdan girerseniz sağa döndüğünüzde son dükkan. Buradan girerseniz bu kapışıncı kapı bilmiyorum ama yazmıyor. Son dükkan. Yani burası şey, bence kapalı çarşıdan çok daha fazla burada şey var. E, altın var. Çünkü bazı dükkanlar, mesela bu da şu anda yüzüğün, yüzüğün bulunduğu dükkan da öyle. Büyükler, oldukça büyükler ve içerideki altının, altın takıların haddi hesabı yok. Zaten o giyilen zırh, zırh gibi taşınan altın kıyafetlerden bahsetmiyorum bile.
Bir dakika bir içeri girip serinleyip çıkalım.
Kapının önünde bekleyince de serinlersin ki. O da büyük ihtimalle az önce kapının önüne serinlemeye çıkmıştı zaten.
Elbiseyi gördün mü?
Söyleyelim, gözlüğü deneyin.
Elbiseyi gördün mü?
Hı. Ha, elbise o komple. Neredeydi? Artık başım döndü. Aa Zeynep, sen kendine altın şal al şöyle, başörtü.
Selda
Ama kuyumcu normaldir kapatmaları. Açık olması tuhaf zaten. Bir de bunlara şey düşünsenize ki her gün gelen turistler, bir birçoğu da zaten gelip sadece çekim yapıp gidiyor. Böyle sıradan basit yerlerden alabilirsin.
Yok ki. Ama biz hep vitrine bakıyoruz. Vitrinde olmaz ki zaten.
O zaman abla güzel bir yer seç. Ne?
Dedi yılan neyse de timsah mı?
Hangi markayı? Versace'yi. Aa, bunu yapan onu yapamayacak mı Zeynep? Bu onlar için hiçbir şey değil.
Biz alışkın değiliz.
Hayır, bu kuyumcunun sahibi alışkındır çünkü bunun önünde çekmeyeni dövüyorlar. Zeynep, Selda, size hangisini alalım? Şunlardan birini isteyin bence ya.
Ben şunu istiyorum.
Onu taşıyamazsınız.
Onu ben seçtim canım. Ben taşırım onu, ben taşırım.
Şunlar, o, şunlardan birini alın. Taşıyamazsınız. yirmi beş, o yirmi beş kiloymuş.
Bir tane daha yapsınlar ondan. Ben şu, bir, bir tane şu.
Onu taşıyamaz. Daha bir de taç istiyorsun.
Tabii.
Ama onu taşıyamazsın. yirmi beş kiloymuş.
Sonra şeylerimi, bilekliklerimi koymak için de şöyle bir çanta alacağım. Bunları görmeden karar vermişim.
Aa bak burada erkekler için de varmış. Sanırım burası erkek, şunlar erkekler için. Şu değil de.
Tabii zaten bu erkek bence. <laughs> Baksana aşağı doğru uzuyor.
Şu erkek o kesin, yapısından da belli.
Bir de yanları da var.
Hı hı.
Bence bu da erkek ya. Hiç çıkmıyor. Bak şu, Allah aşkına benim kamerama bakar mısın? Bak bak.
Sen al şeyi al bence de, evet.
Oranın önü doluyor.
Hı.
Abla bize hemen seçim yaptırma. Hepsini gördükten sonra seçelim.
Aa bak şu baştaki tatlıymış, güzelmiş. Bak bak ben baştakini beğendim. Onu giyerdim yani.
Nerede?
Alan olsa giyerdim. Denerken çekerim bir şey. Aa, bir şey istedik. Şunlardan birini bana verin. Dene. Selda dene bir şeyler. Hı? Bir şeyler dene, seni çekelim. Ha. Bak mesela küçük yerde çekim yapabilir mi? Ee, içeride çekim yapmamızı istemediler. O denediniz ya.
Sen oraya sordun mu?
S- e, kapıdaki çocuk bana kapıdan çekebilirsiniz dedi ama içeride olmaz dedi.
Zeynep bak şöyle bir şey de alabilirsin.
Tamam, altın çanta alın işte. Bu komple mi çantadır? O yüzüğü göremedik biz ya. O yüzük nerede?
Nerede acaba?
Bunların hepsi altın mı böyle şimdi?
O normal şey fiyatına veriyor ya. Oradaki o andaki fiyat neyse genelde o fiyata veriyor. Mesela şu fular gibi takabileceğim modeller. Bu nasıl bir zenginlik ama ya.
Ay, ay lira oldu.
Bakar mısınız? Sadece bu kuyumcunun içerisinde ne kadar şey vardır ha? Bu kuyumcunun içinde ne kadar altın vardır acaba sadece?
Kameraya mı çekiyor? Bunu silersen seviniriz.
Hani <laughs> seviniriz deme, yasak de, çekemezsiniz de.
Şey yaptık.
Al bileklikler buradalar işte. Evet kızlar, neye karar verdiniz acaba?
Çıkmaya.
Hı? Ne demiştik? Ha, altın fiyatlarını söyleyeyim, bahsedelim. on sekiz ayar altının fiyatı neydi? yüz yetmiş dokuz elli dirhem demişti, değil mi? Türkiye hesap ettik, çevirdik. Türkiye'den biraz daha fazlaya geliyordu. Yani hani genelde e, şey diyorlar ya, Dubai'de daha ucuz diye.
Yo, daha pahalı.
A- ama öyle değil. Modeline göre bence değişiyor şeydir.
Ama belki işlenmiş altında belki.
Evet.
Hani işçilikte belki daha uyguna geliyordur.
Ama orada şey ama orada şey demiyordu ki, orada normal altın fiyatları yazıyordu sadece.
Belki işçiliği orada fazladır. Tabii orada biz ham altın fiyatına bak.
yirmi dört evet ham altın fiyatı. O zaman Türkiye'de ne kadardır çevir bir şimdi. Burada örneğin on sekiz ayar altın yüz yetmiş dokuz nokta elli dirhemken
Ya burada işte burada bin üç yüz küsürken İstanbul'da bin iki yüz küsürdü.
ha yani büyük büyük bir fark yok ama hani sırf şey için gelecekseniz burada daha ucuz alalım diye alacaksanız bir anlamı yok. Ha burada o değişik modeller var ya da Dubai'den almak istiyorum diyorsanız o da ayrı bir mevzu. Ama bilin ki altın fiyatlarında fark yok.
Bak mesela şu Türkiye'de yoktur, şu da yoktur.
Değil mi? Bir de mesela buraya sorduk sizin takılarınız nereden geliyor diye. Ne dedi? Türkiye dedi, İtalya dedi, Hindistan dedi.
Türkiye farklı illerde, ülkelerde.
Bir de Bahreyn'i söyledim mi ben yanlış mı anladım? Değil mi? Bahreyn de dedi, evet. Yani çeşit bol olabiliyor. O açıdan bir şey var. Ama zaten Türkiye'den gelenleri hemen görür görmez anlıyorsunuz. <laughs> Altın fiyatlarını da şöyle gösterelim. Bakın bunlar şu anda bir yirmi dört ayar altın fiyatı. Ben en sonunda yazarım ona göre. Şimdi diğer şey de gelecek. Bunlar ham altın fiyatı bir de. Yani normal. Ha, evet bak on sekiz ayar yüz yetmiş dokuz nokta elli dirhem. yirmi bir karatta iki yüz nokta elli dirhem. Yani daha ucuz değil.